Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere yeni çıkan oyunumuz, dünyanın en gerçekçi oyunu olarak geçen Bodycam oynayacağız. Şöyle gördüğünüz üzere girelim. Arkadaşlar sabah biraz erken saatler olduğu için fazla oyuncu yok. O yüzden kusura bakmayın. Bu oyun arkadaşlar yeni çıktı piyasaya ve en gerçekçi oyun olarak geçiyor gördüğünüz üzere. Oynaması da gerçekten berbat. Ama alışınca gerçekten çok keyifli eğlenceli. Ve benim de bilgisayarım sağ olsun birazcık kastığı için maalesef biraz kasıyor. Oyun gerçekten çok güzel arkadaşlar. Hani böyle bir vücut çekiyormuş gibi gözüküyor. Flash'ımız falan da var. İki kişi indirdik. Güzel. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere maçımız bitti. Maçı durdurdular. Hem arkadaşlar şöyle burada da kıyafetler vesaire bakabiliyoruz. Puanım mesela benim şu anda 1865. Kulaklık alabiliyorum. Biraz daha biriktirsem çanta alacağım falan işte. Deagle var. Deagle desenleri. İşte eldivenler olsun. Oradan bir sürü şey alabiliyoruz. Buradan da maç bakabiliyoruz. Mesela şu maça girelim. Bunun gibi arkadaşlar bir de Unrecord var. Unrecord. <laughs> Konuşamıyorum. O da var. O da çok güzel. Görünüşü güzel. Böyle bir şey. Arkadaşlar. Bir de şimdi video açtık. Daha da kasar. Şimdi birinci kişiyi alalım. Ölmeyecek sandım ben. Ya ben biliyorum böyle bir şey olacağını ya. Oyunun gerçekten oynaması zevkli. Çok güzel şeyler olacak da işte. Bakalım nerede? Gözümün önünde vurdu. Bak bunu da gözümün önünde aldı. Yani burada kimse yok. Bir gitti. Ya göremiyorum ki adamı.
Çocukların düşmanı da görmek biraz zorlaşıyor. Ama en azından şöyle 500 lira gibi bir değere satılıyor oyun arkadaşlar da. 500 lira bilgisayarı iyi olanı için iyi olanlardan için yeterli. Gördüm seni, buraya gel. Ya nasıl ölmüyorsun ya? Oynaması gerçekten Hiç oynamayı bilmiyorum ki. Farklı başka oyunlarda yazmıyor arkadaşlar. Aa, bunu vurdum. Bu ne oldu? Bu da gitti. Bir de arkadaşlar bu haritalar geçmek çok sıkıntı diyecektim de arkamı dönemiyorum yani. Geceleyin kimse göz gözü görmüyor. O da çok kötü. Arkadaşlar karşı tarafta galiba adam olması lazım. Öyle adamlar geliyor karşıma. Ama şimdi ben de oyuncu. Ama kasıyor. Bir şey yok. Bir de arkadaşlar ben biraz uykusuzum. Konuşamıyorum biraz. Kusura bakmayın o yüzden. Hayır ya. Görüyorsunuz değil mi? Hadi ama. Bacaklarına bacaklarına sıkın. Arkamı döndüğüm zaman çıkamam. Başka türlü gelmiyor. O gitti. Nereden sıkıyor?
Bu ölüm maçı arkadaşlar. Bir de bunun team maçları oluyor. Böyle beşer kişilik. Onlara girince biraz sıkıntı oluyor. Yani bu saatte şu an yok. Bu maçı da zaten zor buldum arkadaşlar. Evet, önüm görünüyor. Çok güzel. Karanlıkta bile bu ışığı açmak çok tehlikeli. Çünkü düşman görüyor. Ama siz düşmanı göremiyorsunuz bazen. Yani şu anda ben düşman yanında. Bak mesela. Bakalım kaç kill var. Birkaç kill sonra arkadaşlar 30 kill alınca gördüm seni. Direkt kaçarım, hiç arkama bile bakmam. Teşekkür ederim. Ve arkadaşlar evet, maçımız bitmiş bulunmakta. Evet, karşılıklı düştük, yapacak bir şey yok. 19 kill ile bitirmişiz. Bir daha bakayım. Pardon, 18'miş. 15 kere de ölmüşüz, olsun. Bir de arkadaşlar böyle rank sistemi falan da var. Tabi İngilizcem olmadığı için rankların adını bilmiyorum. Oyunumuz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Buradan join server deyip bakabiliyorsunuz böyle. Bomba maçları var. Team deathmatch'lar var. Modlar güzel, harita çok fazla harita var ama bir tane harita sağ olsun giremiyoruz. Çok kasıyor. Yoksa onu da göstermek isterim. Rank sistemleri var gördüğünüz üzere. General falan, major diyor. Sen diyor, bir şeyler diyor işte. Tabi onları olmak biraz istiyor. Bayağı oynamak lazım. Buradan kendi lobinizi açabiliyorsunuz. Ben biraz oynadım gene arkadaşlar da. O da öğrenme amaçlı, yoksa hiç oynayamıyordum. İlk başlarda bilgisayar çok kasıyordu. Oyunumuz böyle arkadaşlar.
Çok da bir şey yok. Ama dünyanın en gerçekçi oyunu olarak geçiyor. Gerçekten doğru. 15 dolara satılıyordu. Hala öyle mi bilmiyorum. 15 dolar bu oyun için, yani 500 lira. İyi de denebilir, kötü de denebilir. Bilgisayarı iyi olan için iyi. Çünkü çok rahat oynarsınız. Çok rahat oynanır. Ki hala oyun gelişiyor. Gelişme aşamasında. Ama bilgisayarı kötü olan bir adama sesleniyorum, almayın. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Daha farklı oyunlar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.